في ظلال رمضان، شهر الخير والغفران.
رمضان رمضان.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, Rabbimize hamdü senalar olsun ki Rabbim bu güzel günlere, bu güzel gecelere bizleri bir kere daha eriştirdi. Rabbimden temennim bu güzel günleri, bu güzel ayı en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip etsin. Bu güzel aydan en üst perdeden istifade edebilmeyi hepimize kolaylaştırsın. Özellikle de bu ayda kitabını güzelce okuyup anlayabilmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü Ramazan Kur'an'la anlamlıdır. Kur'an bu ayda indirildiği için Ramazan çok değerlidir. Ramazan'ı değerli kılan bu mübarek kitabı inşallah Rabbim bize bu ay içerisinde bol bol okuyup anlamayı ve gereğince amel edebilmeyi nasip eder. İnşallah ben bugün sizlere Saffat suresinin yirmi ikinci, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayeti kerimelerini okuyacak, İçerisinden alabileceğimiz mesajları almaya çalışacağız. Gerçekten okuyacağım bu ayetler çok etkileyici ayetler. Umarım siz de bu ayetlerden gereği gibi etkilenir, istifade edersiniz. Rabbimiz buyuruyor ki: اُحْشُرُوا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَأَزْوَاجَهُمْ وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah o görevli meleklere diyecek ki, zulme sapanları, onların suç ortaklarını ve Allah'ın dışında taptıklarını bir araya toplayın. Fehduhum ila sıratil cahim ve hepsini derhal cehennem yoluna sürün. Ve kifuhum innehum mes'ulun. Onları durdurun. Zira onlar hesaba çekilecekler, sorguya çekileceklerdir. Kardeşlerim, bu okuduğum üç ayet-i kerimeden alacağımız nice ince ve faydalı mesajlar var. Ben bunları inşallah maddeler halinde zikredecek ve aralarında söylemem gereken şeyleri söyleyerek bu ayetlerden sizleri istifade ettirmeye çalışacağım. İlk olarak birinci maddemiz, ayette geçen اَلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, zulme sapanlar ifadesi var ya, bu ifadeden maksat kesinlikle şirk ehlidir. Bizim ilk okuyuşta anladığımız gibi zulmedenler, zulme sapanlar, zulüm ameline bulaşanlar değildir. Çünkü ayet-i kerimenin devamında onların Allah'ın dışında taptıklarından bahsedilmekte, onların da onlarla beraber bir araya getirilmesinden söz edilmektedir. Allah hem zalimleri hem de zalimlerin taptıkları ilahları bir araya getirmeyi meleklere emretmektedir. Şimdi bir insan eğer Allah'tan başka bir varlığa tapıyor, kulluk ediyorsa o insan normal bir zalim olamaz. O insan zalimlerin en zalimi, zalimlerin en üst perdesindeki insandır. Dolayısıyla zalimin hakiki anlamına sahip bir insandır ki bu da alimlerimizin beyan ettiğine göre şirk ehlidir. Yani şirk koşan insanlardır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz demiyor mu? İnne şirke le zulmun azim. Gerçekten şirk en büyük zulümdür. Yani şirk koşanlar en büyük zalimlerdir. Allah'a şirk koşanlar zulmün en büyüğü ile Allah'a şirk koşmaktadırlar. Dolayısıyla bu ifadeden kastedilenler öncelikle Allah'a şirk koşan insanlardır. Bunu bilmemiz gerekir. Şimdi eğer zalim kelimesinden kastedilen müşrikler ise o zaman biz buradan çok önemli bir bilgiyi de beraberinde öğreniyor olacağız. Kur'an'a göre kardeşler, zulüm ve zalim kavramları iki anlamda kullanılır. Birincisi normal bizim Türkçe'de de anladığımız haksızlık yapmak ve haksızlık yapanlar anlamında. İkincisi de küfür ve kafir anlamında. Yani Kur'an-ı Kerim okuduğunuzda siz bakacaksınız. Buradaki zulüm kelimesinden kastedilen ne? Buradaki zalim kelimesinden kastedilen ne? Bizim Türkçe'de anladığımız haksızlık yapan, zulüm yapan insanlar mı? Yoksa Allah'a en büyük haksızlığı yapan müşrik, kafir insanlar mı? Gerçekten bunu bir insan bilerek Kur'an-ı Kerim'deki zalim ayetlerini okursa çok faydalı bir bilgiyi öğrenmiş ve bununla ayetleri yerli yerine oturtturmuş olur. Zira bugün birçok insanın yaptığı, içerisine düştüğü en büyük hatalardan bir tanesi bu kavramları birbirine karıştırmaktır. Bazen Allah Kur'an'da zalimlerden bahsediyor, muradı aslında kafirler. Bazen de zalimlerden bahsediyor, muradı gerçekten zulme sapanlar. O nedenle bir Müslümanın bu ayetleri okurken hangi mananın kastedildiğini bilerek okuma yapması ve bununla o ayetleri anlamaya çalışması gerekmektedir. Bu ayetleri düzgün anlama açısından çok önemli bir bilgidir. Ayetten öğreneceğimiz ikinci önemli bilgi, hani ayette bizim suç ortakları veya suç arkadaşları diye tercüme ettiğimiz ve ezvacehum var ya, bu ifade de gerçekten çok önemlidir. Ezvacehum denildiğinde hemen birilerinin aklına kafirlerin eşleri gelmektedir. Yani sanki ayeti şöyle anlıyorlar. Bunu eş olarak tercüme edenler. Kafirleri ve onların eşlerini bir araya toplayın.
Oysa buradaki ezvacehum ifadesi eşler anlamına gelmemektedir. Buradaki ezvacehum ifadesi suç ortağı anlamında kullanılmıştır. Yani ezvaç demek aslında emsal kimseler, benzeşen, bir konuda benzer olan kimseler demektir. Biz bunlara suçdaş diyebiliriz. Yani bunlar o şirk ve küfür amellerini işlemede o şirk ve küfür amellerini işleyen insanlarla ortak vasfa sahip olmuş insanlardır. Ha onlar, ha onlar. Bunlar o suçta ortak olmuşlardır, suçdaşlardır. Buna göre hem şirk koşanlar hem de onlarla aynı suçu işleyen mücrimler var ya, kıyamet günü bir araya getirileceklerdir. Yani hangi müşrik olursa olsun, hangi mücrim olursa olsun, hangi kafir olursa olsun, kendisi gibi şirk koşan, küfre düşen insanlarla kıyamet günü aynı kulvarda koşturulacak, aynı kulvara dahil edileceklerdir. Ayrıştırılacaklardır. Hani Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Yasin suresinde diyordu ya, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey mücrimler, ey suçlular, ayrılın bakalım, ayrışın bakalım. İman edenlerden şöyle çekilin bakalım. Çünkü Allahü Teala kıyamet gününde mümin kullarıyla mücrim kullarını asla bir araya getirmeyecek, onların karışmasına asla müsaade etmeyecektir. Dünyada nasıl mücrimlerle müminlerin ahkamlarını birbirinden ayırdıysa, ahirette de onların zatlarını birbirinden ayıracak. Müminler bir yerde, mücrimler, müşrikler, kafirler, zalimler başka bir yerde olacaktır. Dolayısıyla kardeşlerim, bir kimse dünyada eğer şirke veya küfre düşerse, gerek kendi çağında kendisi gibi olan kafirlerle, gerekse kendisinden önce yaşamış olan kafirlerle ya da kendisinden sonra gelecek olan kafirlerle bir arada olacak, bir arada toplanacaktır. Bir insan eğer Firavun'la, Karun'la, Ebu Cehil'le ve Ebu Leheb'le bir arada olmak istemiyorsa şirkten, küfürden, zulümden sakınmalıdır. Zira şirk ehli kesinlikle ve kesinlikle kendileriyle benzer olanlarla bir arada olacaktır. Yani kardeşler, Hristiyanlar Hristiyanlarla, Yahudiler Yahudilerle, müşrikler müşriklerle, Mecusiler Mecusilerle, münafıklar münafıklarla, komünistler komünistlerle, demokratlar demokratlarla, sosyalistler sosyalistlerle. Yani hangi suç olursa olsun o suçu işleyenler aynı o suçu işleyen diğer insanlarla beraber değerlendirilecek, beraber bir araya toplanacaklardır. Ya gerçekten bu çok korkutucu bir ifadedir. Eğer biz, Allah esirgesin, bu saydığım sınıftaki insanlarla beraber olmak istemiyorsak, Rabbim hepimizi korusun, o zaman bu dünyada bu insanlardan ve bu insanların amellerinden beri olmak, uzak durmamız gerekmektedir. Aksi halde Allah bizi onlarla beraber eleyecektir kıyamet günü. Kim Ebu Cehil'le, Firavun'la, Yahudilerle, Mecusilerle, komünistlerle, demokratlarla beraber olmak ister? Hafizan Allah. Allah bizi böylesi bir akıbetten korusun, muhafaza etsin. Kardeşler, ayet her ne kadar temel olarak şirk ehlinden bahsetse de, dedim ya, onların taptıklarını da bir araya getireceğiz diyor ya Allah. Demek ki burada kastedilen asıl itibariyle şirk ehli. Ama ayet her ne kadar bunlardan bahsediyor olsa da dolaylı olarak günahkarların günahkarlarla beraber olacağından da bahsetmektedir. Bunu da zımnen ifade etmektedir. Hatta sahabilerden bazıları ayeti bizzat böyle anlamışlardır. Mesela İbn Kesir rahimeullah Ömer radıyallahu anh'ın bu ayet için şöyle dediğini nakletmiştir. Yeci'u sahibur riba ma'a ashabir riba ve sahibu zina ma'a ashabiz zina ve sahibul hamri ma ashabil hamr. Kıyamet gününde faiz yiyen bir insan faiz yiyenlerle beraber gelecek. Zina eden bir insan zinakarlarla beraber gelecek. İçki içen bir insan içki içenlerle beraber gelecektir. Ömer radıyallahu anh ayeti aynen böyle yorumlamıştır. Evet dedim ya, akla ilk gelen mana şirk ehlidir. Ama ayeti günahkarlara hamletmeye de bir engel yoktur. Zira sahabiler ve bazı alimlerimiz böyle de anlamışlardır. Hani dünyada cezaevlerinde böyle koğuşları suçlulara göre tasnif ederler ya. Mesela hırsızlar koğuşu. Hırsızlar hırsızlarla bir araya getirilir. Cinayet koğuşu. Katiller katillerle bir araya getirilir. Tecavüzcüler koğuşu. Tecavüzcüler tecavüzcülerle bir araya getirilir. İşte tıpkı bunun gibi. Nasıl dünyada böyle bir sınıflandırılma yapılıyorsa ahirette de Rabbimiz mücrimleri, müşrikleri, kafirleri aynı şekilde bir sınıflandırmaya, bir tasnifata tabi tutacak. Müşrikleri müşriklerle, kafirleri kafirlerle, münafıkları münafıklarla, diğer suçlara bulaşanları da o suçların ehli olan insanlarla bir araya getirip toplayacaktır. Dolayısıyla bu tefsirden hareketle biz şunu net olarak söyleyebiliriz ki, bir, dünyada kimlerle takılıyorsan ahirette de onlarla beraber olacaksın.
Onun için dünyadaki arkadaş seçimini iyi yap. Çünkü sen kıyamet gününde onlarla beraber olacaksın. İki, dünyada yaptığın arkadaş seçimi sadece dünyada kalmayacak. Ahirete de intikal edecek. O yüzden ahirete de intikal edecek seçimi dünyada çok iyi değerlendirmelisin. Üç, ahirette beraber olmak istediklerinin belirlenme yeri şimdiden dünyadır. Ahirette kiminle beraber olacaksan, kiminle beraber olmayı arzuluyorsan bunun tercihini sen dünyada yapacaksın. Dolayısıyla dünya ahirette kalınacak arkadaşların belirlenme yeridir. Kiminle beraber olmak istiyorsan onlarla şimdiden arkadaşlık yapabilirsin. Hani Zümer suresinde de Rabbimiz buyuruyordu ya, وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى cehenneme zümera. Kafirler cehenneme zümre zümre, grup grup, cemaat cemaat sevk edilecektir. Bakın tek tek değil, fert fert değil, bir grup olarak cehenneme sevk edilecektir. Yani içkiciler grubu, faizciler grubu, zinakarlar, kumarcılar, müşrikler, kafirler, herkes kendi zümre ve grubuyla beraber cehenneme girecektir. Peki sadece cehennem için mi bu söz konusu? Hayır. Cennet için de Allah aynı şeyi söylemektedir. Buyuruyor ki Rabbimiz وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Muttaki olan, Allah'tan korkanlar da cennete zümre zümre, grup grup girecektir. Kardeşler, ne kafirler ne müminler ahirette gidecekleri yere tek başına gitmeyeceklerdir. Bu mümkün değildir. Cennete de cehenneme de gitmek dünyada oturup kalktığın insanlarla beraber olacaktır. Yani sen eğer dünyada iyi insanlarla beraber oturup kalkarsan ahirette onlarla beraber aynı yere gidersin. Yok, eğer dünyada kötü insanlarla beraber olur, oturur kalkarsan ahirette onlarla beraber aynı yere gidersin. Kiminle nereye gitmek istiyorsan dünyada bunun seçimini ve tercihini iyi yap. İşte buradan biz dünyada arkadaş tercihinin ne kadar önemli olduğunu, rastgele arkadaş seçiminin insanı hüsrana uğratabileceğini, düzgün arkadaş seçiminin de insanı ahirette mutlu edeceğini, saadetli kılacağını söyleyebiliriz. Dünyadaki arkadaş tercihinize, kiminle oturup kalktığınıza Allah için dikkat edin. Kardeşler, ayetten öğreneceğimiz üçüncü husus, hani Rabbimiz وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, Allah'ın dışında kulluk ettiklerini de toplayın dedi ya.
Burası da üzerinde durulması gereken bir nokta. Şimdi burada akla ilk gelen İmam Begavi rahimehullah'ın da dediği gibi kafirlerin kulluk ettiği putlar ve tağutlardır. Kafirler kime kulluk ediyorlarsa, hangi tağuta kulluk ediyorlarsa kıyamet günü onlarla beraber haşredilecek, onlarla bir araya toplanacaklardır. Ama biz bu tefsiri yaptığımız zaman hemen şöyle bir problem kendini ortaya atıyor. Şimdi kafirlerden bazıları biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'a, Hazreti Uzeyr'e, meleklere ve Allah'ın salih kullarına kulluk ediyorlar. Acaba şimdi o kafirler bu mübarek zatlarla beraber mi haşredilecekler? Yani İsa Aleyhisselam kendisine ibadet eden şu kafir Hristiyanlarla bir arada mı olacak? Veya melekler kendilerine kulluk eden müşrik insanlarla birlikte mi olacak? El cevap elbette ki hayır. Zira Allahu Teala salih olan kullarını, peygamberlerini, meleklerini bu umumun içerisinden çıkarmış, onları onlardan ayrıştırmıştır. Enbiya suresinin yüz birinci ayet-i kerimesi alimlerimizin ifadesine göre bu ayette anlatılan o umum ifadeyi tahsis eden bir ayettir. Buyuruyor ki Rabbimiz orada İnnellezîne sebakat lehum minnel husna ulaike anha mubadun. Şüphesiz ki bizden kendileri için güzellik geçmiş bulunanlar, yani hüsnanın kendileri hakkında hükmedildiği insanlar, işte bunlar var ya, onlar cehennemden uzaklaştırılacaktır. Bakın, normalde hem Allah'tan başkasına ibadet eden müşrikler hem de onların tapındığı varlıklar cehennemin odunudur. Onların hepsi cehenneme gidecektir. Lakin böyle deyince hemen insanın aklına peygamberlerin durumu geliyor. Müşrikler onlara da kulluk etti. Şimdi onlar da mı cehennemin odunu olacaklar? Allah onların cehennem odunu olacağını belirttiği ayetten sonra bunları istisna ediyor. Bunlar, yani el-hüsna'yı hak eden bu salih insanlar cehennemden uzaklaştırılacaktır. Dolayısıyla bu ayet biraz önce okumuş olduğum Saffat suresindeki ayeti tahsis edici bir ayettir. Yani salih insanlar kendilerine ibadet eden o müşrik insanlardan ayrılacak, ayrıştırılacak, asla onlarla bir arada olmayacaktır. Kardeşler, bir insan kulluk ettiği varlıkların da kendisiyle beraber ateşe atılacağını gördüğünde inanılmaz derecede bir hüsrana uğrar. Çünkü onlara ümit bağlamıştı. Onların kendisini kurtaracağını zannetmişti. Dünyada onlara dua etmiş, onlara kulluk fiillerini sunmuş, onların kendisini cehennemden kurtaracağını zannetmişti. Ama şimdi gelin görün ki o da onunla beraber ateşe giriyor. Bundan daha büyük bir hüsran olabilir mi?
Kardeşlerim, ayetle alakalı söyleyeceğim son madde, dördüncü madde yani. Ayette geçen vakifuhum innehum mes'ulun, durdurun onları, onlar hesaba çekilecek, sorgulanacaktır ifadesi var ya. Bu ifadede üzerinde durulması gereken bir ifadedir. Önemlidir. Gerçekten çok korkutucu bir ifadedir. Çünkü Allah Azze ve Celle burada hem o müşrikleri hem de o müşriklerin taptıklarını sorguya çekeceğinden bahsediyor. Şimdi burada sorguya çekileceklerini söylüyor ya Allah. Hemen akla acaba bunlar hangi konularda sorguya çekilecek diye bir soru geliyor. Bu soruya İbn Abbas'tan nakledilen şu iki görüşü aktararak cevap vermek istiyorum. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan tefsirlerimizde iki tane görüş aktarılmıştır. Birincisi, innehum mes'ulune an la ilahe illallah. Onlar la ilahe illallah'tan sorguya çekilecekler. Yani Allah, Allah'tan başkasına ibadet eden, kulluk fiillerini sunan müşrikleri durduracak ve onlara söyleyin bakalım. La ilahe illallah'ı biliyor muydunuz? La ilahe illallah'la amel ediyor muydunuz? La ilahe illallah sizin hayatınızın neresindeydi? Bunu soracak. Yine İbn Abbas'ın ikinci olarak söylüyorum. Şöyle dediği tefsirlerimizde naklediliyor. İnnehum mes'ulûne an cemî'i akvalihim ve ef'alihim. Onlar bütün sözlerinden ve bütün yapmış oldukları fiillerinden hesaba çekilecek, sorguya çekilecektir. Onu veya bunu alalım fark etmez. Her halükarda kafir olan insanlar hesaba çekilecek. Dünyada onların müminlere yapmış olduğu gibi onlar da orada sorgulanacak, yargılanacak ve bunun neticesine göre kendilerine hüküm biçilecektir. Ben burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir hadisi aktararak genel olarak bütün insanların nelerden hesaba çekileceğini ifade etmek istiyorum ve bununla da bugünkü dersimizi noktalandırmak istiyorum. Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam Tirmizi'nin naklettiği bir hadiste, kıyamet günü geldiğinde kulun ayakları şu dört şeyden hesaba çekilmediği sürece yerinden bir milim oynamaz. Bir, ömrünü nerede harcadığından. İki, ilmiyle ne yaptığından, amel edip etmediğinden. Üç, malını nereden kazanıp malını nerelere harcadığından. Dört, bedenini ne uğrunda yıprattığından. Bu dört şeyden hesaba çekilmeden, bunun hesabını vermeden bir kul kıyamet günü bulunduğu yerden bir milim öteye gidemeyecektir diyor.
O yüzden bizim genel olarak bütün fiillerimizden, bütün sözlerimizden, bütün yaptığımız işlerimizden hesaba çekileceğimizi biliyoruz. Bunun bilincinde olmalıyız. Ama özellikle kardeşlerim, ömrümüzü nerede harcadığımızdan, ilmimizle ne yaptığımızdan, malımızı nerelerden kazanıp nerelere harcadığımızdan, yani helalden mi temin ettiğimiz, helale mi harcadığımızdan, bir de bu bedeni neyin uğrunda yıprattığımızdan, hak yolda mı batıl yolda mı, Allah için mi batıl için mi, Allah yolunda mı batıl yolunda mı, bunlardan hesaba çekileceğiz ve bunların hesabını vermeden kesinlikle bulunduğumuz yerden bir adım öteye gidemeyeceğiz. Bir Müslüman olarak bu sorulara nasıl cevap vereceğimizi şimdiden hazırlamak zorundayız. Çünkü Allah bizi mutlaka bunlarla hesaba çekecektir. Evet kardeşlerim, bugün Saffat suresinin yirmi ikinci, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayetlerini okuduk. Gerçekten bu ayetlerde aklı olan insanların alacağı, kalbi olan insanların alacağı çok ince mesajlar var. Rabbim bu mesajları en güzel şekliyle alıp en güzel şekliyle hayatımıza aktarabilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim bizi kitabının yolundan ayırmasın. Kitabının ayetlerini en güzel şekliyle anlayıp en güzel şekliyle amel etmeyi bizlere kolaylaştırsın. Rabbim gecenizi, ömrünüzü, Ramazanınızı mübarek eylesin. Bizi ve sizi bu ay içerisinde bağışlanan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.